Ukbe İbn Amir radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün, ey Allah'ın Resulü, kurtuluşumuz nasıl olacak diye sormuştum. Şöyle cevap verdiler. Dilini tut, evini genişlet, günahlarına ağla. Süfyan İbn Abdillah radıyallahu anh anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü dedim, uyacağım bir amel tavsiye et bana. Şu cevabı verdi. Rabbim Allah'tır de, sonra doğru ol. Ey Allah'ın Resulü dedim tekrar. Benim hakkımda en çok korktuğunuz şey nedir? Eliyle dilini tutup sonra işte şu buyurdu. Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Bir adam Resulullah aleyhissalatu vesselama gelerek, hayvanımı bağlayarak mı yoksa serbest bırakarak mı Allah'a tevekkül edeyim diye sormuştu. Ona, bağla ve tevekkül et buyurdu. Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam, şüphesiz insanlardan Allah'a yakın olanlar vardır buyurmuştu. Ashab, ey Allah'ın Resulü, bunlar kimlerdir diye sordu. Onlar Kur'an ehli, Allah ehli ve Allah'ın has kullarıdır cevabını verdi. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü denildi. Ümmetinden görmediğin kimseleri kıyamet günü nasıl tanıyacaksın? Şu cevabı verdi. Ümmetim abdest sebebiyle alınlarında nur, kollarında nur, ayaklarında nur taşıyacaklar. Bu nurla onları tanıyacağım. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Safvan İbnül Muattal, Resulullah aleyhissalatu vesselama bir husus sorarak, ey Allah'ın Resulü, ben size, sizin bildiğiniz, benim bilmediğim bir şey soracağım dedi. Aleyhissalatu vesselam, nedir o deyince, Gece ve gündüzlerin saatleri içerisinde namaz kılmanın mekruh olduğu bir saat var mı dedi. Resulullah şu cevabı verdi. Evet, sabah namazını kıldın mı artık güneş doğuncaya kadar namazı terk et. Çünkü güneş şeytanın iki boynuzu arasından doğar. Doğduktan sonra güneş başın üzerinde ok gibi dik oluncaya kadar geçen zaman içinde namaz kıl. Çünkü bu esnada kılınan namazlara melekler hazır bulunurlar ve namazlar makbuldür. Güneş ne zaman ki başın üstünde ok gibi dik durur, namazı terk et. Çünkü tam o sırada cehennem tutuşturulur ve kapıları açılır. Bu hal, güneş senin sağ kaşından kayıncaya kadar devam eder. Güneş kaydı mı, artık ikindi namazı kılıncaya kadarki zaman içinde kılınan namazlarda melekler hazır olur ve o namazlar makbuldür. İkindi namazını kıldın mı, artık güneş batıncaya kadar namaz kılmayı terk et. Amr İbni Abese radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselama gelip, "Ey Allah'ın Resulü, kim seninle birlikte ilk defa Müslüman oldu?" diye sordum. Bir hür, bir köle buyurdular. Ben, Allah'a daha yakın olunan bir saat var mı dedim. Evet, gecenin son yarısı Allah'a daha yakın olunan saattir buyurdular.